Olacak iş değil ya. Olacak iş değil gerçekten. Ya kışın ortasında nereye gideriz? Nasıl taşınırız? Zaten başımızda bin bir türlü dert var. Sen bunları söylemedin mi ona?
Söylemedim. Mesele de o zaten. Başımızda bir sürü dert var. Bir de insanların huzurunu kaçırdık.
Çok güzel ya. Vallahi. Ya tamam anlıyorum. Kadın da oğlunu düşünüyor ama canım benim o stüdyoda sen de vardın. O kurşunlar sana da... Tövbe tövbe. Yalnız çok şaşırdım biliyor musun? Meryem abladan hiç beklemezdim bunu. Hiç.
Kadın haklı.
Haklı mı? Ya biraz da biz haklı olalım ya. Biraz da biz haklı olalım. Zaten diken üstünde çalışıyoruz. Güç bela ayakta durmaya çalışıyoruz. Dişimizle tırnağımızla kurduğumuz stüdyomuz yerle bir olmuş. Bir de üstüne ev sahibinin tafrasını çekiyoruz ya. Yeter artık. Yemin ediyorum ben yarın gidip konuşacağım o kadınla.
Hayır, hiçbir şey konuşmayacaksın.
Nergis.
Beste, yarın ilk iş gidip ev bakacağız, tamam mı?
O kadar kolay değil bu işler canım. Kapı gibi kontratımız var bizim elimizde. O kadar kolay değil yani.
Beste, tartışmayalım. Tamam mı? Kapansın konu, tartışmayalım artık.
Ben sana daha ne diyeyim ya? Ne diyeyim ben sana?
Hiçbir şey deme.
Hiçbir şey söylemiyorum sana, tamam mı?
Tamam, hiçbir şey söyleme.
Yatıyorum ben.
Birkaç gün önce haberim oldu benim Lukas'tan. İhtimal vermedim Cevdet Bey. Veremedim. Nasıl olabilirdi ki? Hatırlarsınız. Oradaydık. Gözlerimizle gördük. Öldü dedik. Mümkünü yok, öldü. Mucizelere inanırım Cevdet Bey ama mucizeler iyi insanlar içindir. Lukas gibilere, bizim gibilere mucize pek uğramaz. Ben öyle düşünüyordum.
Sen ne zamandan beri düşünüyorsun Köksal? Ha? Ne zamandan beri o kafana esenleri yapıyorsun sen? Benim kızım ölüyordu orada. Hayvan herif ölüyordu. Bağlantın sağlam mı?
Sağlam. Gelişmeler öyle gösteriyor.
Kimmiş o?
Adı Cüneyt. Polis.
Polis. Polise güvenemezsin. Bunu bilmiyor musun sen?
Birlikte büyüdük, aynı yetimhanedeydik Cevdet Bey.
Kim olursa olsun.
Kardeşin bile olsa güvenmeyeceksin.
Öyle değil Cevdet Bey. Biz aslında aynı saftayız. Lukas'ı paketleyip bize getiren Cüneyt'ti.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.